Bugün biraz N S T'den daha derinlemesine bahsedeceğim. Çünkü bazı yanlış anlaşılan konular var. N S T Non-Stress Test. N S T diyebilelim. Ayrıntısı önemli değil. Şöyle bir grafik. Biliyorsunuz belli bir gebelik haftasından sonra hem bebeğin kalp atışlarını kaydetmek için hem de üst grafikte bebeğin kalp atışları, alt grafikte de rahim kasılmaları. Şimdi bir kere öncelikle şunu bilmek lazım. Kalp atışları, bak burada görüyorsunuz, düz bir grafik şeklinde olmaz. Yani rahim içindeki bebeğin kalp atışları sürekli aynı değildir. Bir kere öncelikle bir variyabilite gösterir. Şu yükselmeler haricinde baktığınız zaman yükselmelerin olmadığı dönemlerde de bebeğin kalbi sabit değil. Böyle artı eksi beş oynamalar. Ondan sonra uzun vadeli baktığınız zaman da on dakika yirmi dakikalık bir sürede bariz yükselmeler. Şimdi anne adayları N S T'ye girdiği zaman görüyorlar. Kalp atışı işte e, burada mesela bazali kaç? yüz ellilerdeyken birden orada rakamları da gösteriyor ya N S T cihazı. yüz seksenleri görüyorlar. Bu sefer aa işte bebeğin e, kalp atışları arttı, heyecanlandı mı, şu mu oldu, bu mu oldu falan filan diye. O bizim beklediğimiz bir şey zaten. Zaten buna akselerasyon adını veriyoruz. Akselerasyon, acceleration, hızlanmak demek. Kalp atışları hızlanıyor. Bu bebeğe giden kan akımının zaten iyi olduğunu gösteren ve bizim N S T'de aradığımız bir bulgu. Bu bulguyu arıyoruz. En az iki tane akselerasyon. Şurada bakın, burada bol bol akselerasyonlar olmuş. Böyle burada, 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 burada. Şimdi gelelim grafiğin alt kısmına. Grafiğin alt kısmına da baktığımız zaman bize rahimde kasılma olup olmadığını gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi dümdüz bir çizgi var. Bu dümdüz çizginin nedeni probun çok gevşek bağlanması olabileceği gibi hakikaten de hiç kasılması olmayabilir. Ama genelde biz burada ufak tefek kasılmalar görürüz. Böyle ufak tefek tepecikler oluşur. Sonra belli bir süre sonunda ortadan kalkar. Öksürdüğü zaman böyle keskin bir tepecik oluşur. Eşi güldürdüğü zaman, kendisi güldüğü zaman, ben güldürdüğüm zaman falan böyle o gülme esnasında böyle bir tepecik oluşuyor, iniyor ondan sonra. Burada olay ne? O karnınıza yerleştirdiğimiz şey basınç algılayan bir alet. Ne oluyor? Rahim kasılınca basınç artıyor böyle. O da probda bir e, proba verdiği sinyalle grafikte bir yükselmeye neden oluyor. Tamam. Ondan sonra Braxton Hicks kasılmaları dediğimiz kasılmalar çok sık görülür. otuz haftadan sonra, hele otuz altı haftadan sonra falan daha da sık görülür. Bunlar da tipik olarak böyle çok o yirmi dakikalık inceleme süresinde bazen uzatabiliyoruz. Arada sırada böyle tepecikler oluşabilir. Düzensizdir. Esas doğum eylemine geldiğimiz zaman orada böyle daha yüksek olan tepecikler oluşmaya başlar ve genelde düzenlidir. Şimdi gelelim başka bir konuya. Anne adayı mesela, baba adayı bakıyor. Aa, basınç, yani alttaki grafikte basınç elliye yükseldi. elli ciddi bir rakam gibi görünüyor çünkü tepecik daha yüksek oluştu. Halbuki o sadece bir basınç ama relatif bir basınç, yani proba bir baskı olduğu için biz kemeri bir ileriye koyarsak o elli olur yetmiş. Yani bu kasılmanın daha şiddetli olduğunu gösteren bir şey değil. Kemeri bir geriye alırsak o aynı kasılma olur yirmi. Burada bunu değerlendirirken rakamsal olarak değil de kasılmaların genel ritmine bakıyoruz. Yani burada rakam çok önemli değil. Özel bir durum söz konusu olmadığı sürece N S T ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar.